Evvet millet, hepinize Cabal Online'dan selamlar. Bugün Cabal'da sinir bozucu özelliğe bakacağız. Part part bunları anlatacağım. Her bir videoda bir tane falan olur. Şimdi benim olay şu. Benim Yakaterina'm bitti. Gittim, keşim kalmadığı için ve üstümde de nakit kalmadığı için, Real'den de keş alamadığım için küçük Yekaterina aldım 450. Şuradan size ben de göstereyim hemen item shop'tan ekranı size verip. Buradan şunu aldım. Normalde her ay bunu alırdık. 30 slot koyardık. Vergi kesmez, 7 gün uzun dururdu. 150 adet koyabilirdik. Benim param bunu etti. Bunu aldım. Bunda mantığı şu, bundan bir boyut küçük. 14 slot açılıyor toplamda. 140 tane koyabiliyorsun ve vergi kesmiyor. İşte bunlar da 9 açılıyor, 7 açılıyor ama vergi kesiyor. Ben de gittim onu aldım. Tekrardan ekranı büyütelim. Şimdi aldığım zaman şöyle bir şey oldu. Şunları bir toplayayım bir saniye. Alalım. Şimdi 7 tane mi 14 tane mi kaç slot veriyor? Şu kadar veriyor şuraya kadar. Bu 450 cash alınan. Şimdi sıkıntım şu. Size şöyle göstereyim. Expired yazanlar benim yaklaşık içeride 49 tane iç birim, 69 tane de map partım var. Şimdi sıralamaya göre bakınca bunlar şurada olduğu için ben bunları yenileyemiyorum. Tamam mı? Ben bu map part'ı yenileyemiyorum hiçbir şekilde. Üstüme de alamıyorum. Benim üstüm bomboşken hani şunları atamıyoruz da hani şunları attım diyelim bir şekilde. Bunları atsam bile üstüme gene alamıyorum. Burası 32 tane alıyor. Burası da 32 tane alıyor. Map part için konuşuyoruz. 64 tane üstüme alabiliyorum. Fakat ben 69 tane istiyorum. Hiçbir şekilde ben şu 3 ile 4. slotu açıp premium çekmeden veya Yekaterina'nın 30'lu versiyonunu almadan bunları üstüme alamıyorum. Sadece bu değil, burada iç birim de var. İç birden de 49 tane var. Dörtlüden yaptığın zaman bakayım 3 slot var. Burası 1. 4. 4 tane yan alırsın. 16. 16 buraya, 16 buraya, 32 tane alabilirsin. Bundan da 49 var. Ben bunları hiçbir şekilde üstüme alamıyorum. Bak demin gördüm bu slotlar boş fakat bunu ekleyemiyorum da. Bunu hiçbir şekilde şu an ben ekleyemiyorum. Şey yapamıyorum, üstüme alamıyorum. Bunlar bomboş duruyor. Bunların toplam bana mesela 69 tane map part. Ben sizin için hesap makinemi açayım. Bakalım 69 çarpı 550 000. Toplamda buradan 38 M ben şu an kazanamıyorum. Buradan bakalım ne kadar. 3 diyelim buna. Böyle 3 yapalım. Çarpı 49. 147 M. 147 M. Yanlış mı çarptık lan? Yo doğru. Tamam. Bir dakika, burada yanlış mı yaptım ben? Yok, 35 M. Tamam, 35 M. 147 M de burada 180 M'e yakın. Benim şu an bu itemler ama şey olmuyor.
Tabi bu 3M değildir. 1.5M falandır. Hadi 45M de buradan olsun. Yani 80M falan ben pahalıdan koydum satılmasın bunlara girerim falan diye. Bunlara ilginçtir ki buna şimdi giremiyorum da ben. Yani alamıyorum hiçbir şekilde. Üstümde kaldı. Hiçbir şekilde bir şey yapamıyorum. Elleyemiyorum. Dokunamıyorum. Buradasın ama dokunamıyorum der gibi. Hiçbir şey yapamıyorum. Sırf sıralaması da şurada bitiyordu. Yani şuralara koysaydım sıralamayı ki 30 item koyuyorsun ya. Buradakileri çektiğim halde bunlar burada kaldı. Benim şimdi ya gidip yaklaşık 1000 cash falan premium alacağım ya da bir sonraki ay Yekaterina'ya bekleyeceğim. Benim bankamda ve şunlar çok fazla item olduğu için bu ayda fazla bakamadım. Böyle küçük Yekaterina alayım dedim, koyayım dedim. Ha, şunları sallayalım mesela atıyorum 660'tan. Şunları falan sallayacağım. Çok can çekmeye seni artık bırakmıyorum onun için. Mesela ama bunları alamıyorum yani bu bana göre sinir bozucu bir özellik. Mesela şey yapabiliyoruz hani şuradan mesela seçtiğim zaman 5 tane 4 yazdığım zaman nasıl bunu şey yapıyorsam, bu arada arkada render yapıyorum. Oyunda donmalar olabilir, onu söyleyeyim. Bunu da yapmamız gerekiyor. Çünkü bu kaldı şu an. Ya ben premium alacağım ya da gidip 30'lu Yekaterina alacağım ki bunları şey yapayım. Dönüştüreyim. Yani ikisi de aynen bana 1000 cash olarak gelecek. 1000 cash yani yaklaşık 80 TL falan gelir. Sitede alabiliyoruz onu hatırlamıyorum. Sitede belki kapatmışlardı. Oyun içi almaya çalışırsam da 800'e. Bende 586 var. Gene yetmiyor. Hani orada ortalıkta kalıyorum. Şeyi de dedim. Hani merak edenler için şurayı niye açılmıyor burası? Heh. Buradan Superior ve Plus alıp da çantam açılıyor mu diye denedim. O da olmuyor. Yani hiçbir şekilde cash almadan bu 3-4 çantayı veya o AH'deki itemleri kurtaramıyorsun. Yani bunu anlatayım istedim. Belki sorun yaşayan da bununla ilgili vardır. Ama şey de var yani tabii Yekaterina'yı alıp da her ay düzenli tekrar yenileyen de var. Yenilemediğin zaman aha böyle oluyor. İçeride kalıyor. Ben bir ay bekleyeceğim mesela. Daha dün aldım bu arada. Dün mü? 2 gün önce mi ne? Bir ay tutup ben bekleyeceğim. Bir ay sonra ya Yekaterina ya da Premium'la ben bu itemleri kurtaracağım. Ama ben alana kadar bu itemler burada kalacak. Böyle her baktığımda expired yazacak. Üstüme alamayacağım. Sıkıntı yani. Cabal'da benim sıkıntı yaşadığım bir özellik buydu. Sizin de yaşadığınız varsa yorumlara yazın. Onun videosunu yapıp test etmeye çalışırım. Ben de bu video bu kadar. Sonraki videolara görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
And on and on we'll go.